Merhaba. Bugün size ortez giymeye başlayınca çocuklarımızda yara bere olmaması için ne yapmamız gerektiğini anlatmaya çalışacağım kısaca. Buradaki en önemli nokta ortezin ayağa sıkıca giydirilmesidir. Ayak ortezin içinde hareket ederse sürtünmeden dolayı bu berelenme ve akabinde açık yaraya giden durumlar olabilir. Bunu yaşamamak için gerçekten ayağın sıkıca ortezin içinde olması çok çok önemli. Tabii ki kan dolaşımına dikkat etmelisiniz. Kan dolaşımını etkileyecek kadar bir sıkılıktan bahsetmiyorum. İkinci olarak da ince pamuklu bir çorap giydirmeniz çok faydalı olacaktır. Tenine sağlıklı ürünlerin değmesi önemli bebeklerimiz için. Diyelim ki ilk zamanların acemiliği birazcık sıkıntı oldu. Bir berelenme, kızarıklık hissettiniz. Ya da bazen çok sıktığınız için izler oluşuyor. Bu normal kan dolaşımı etkilenmediği sürece. Bu gibi durumda şöyle makyaj pamuğu kullanabilirsiniz. Çorabın içinden giydirebilirsiniz kaymaması için. Ayağa baskı yapan yerlere bunu koyabilirsiniz. Açık yara olursa mutlaka ve mutlaka doktorunuzla görüşün. Onun önerilerine göre merhem kullanın ya da ne söylüyorsa yapın. Bu çok önemli. Umarım bu sorunları hiç yaşamazsınız.